Değerli basın mensuplarımız, kıymetli Uşaklı hemşehrilerimiz, AK Parti Uşak Teşkilatı'nın kıymetli yöneticisi arkadaşlarım, bugün burada Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı ağza alınmayacak galiz hakaretlerde bulunan, isimlerini ağzımıza almaktan ar ettiğimiz, başta Sedef Kabaş olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili Aykut Erdoğdu ve Engin Özkoç hakkında Uşak Cumhuriyet Başsavcılığına yapmakta olduğumuz suç duyurusu ile ilgili basın açıklamasında bulunmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Tüm Türkiye kamuoyunun da yakinen takip ettiği üzere kendini bilmez, haddini bilmez bir güruh milletin iradesiyle, milletin hür iradesiyle, sandığa yansıyan hür iradesiyle Cumhurbaşkanlığı makamında oturan Sayın Cumhurbaşkanımıza ağza alınmayacak galis hakaretleri yapmayı adet haline getirdiler. Sanki bunu yaptıklarında bir şey elde edeceklerini zannediyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız bu milletin gönlüne taht kurmuş, gönlüne yerleşmiş çok önemli, kuvvetli bir siyasi liderdir. Bugüne kadar kendi partisini kurduğu günden bu yana girmiş olduğu bütün seçimlerde ağır bir şekilde, çok güçlü bir şekilde muhalefet partilerini yenmeyi başarmış ve milletin gönlüne taht kurmayı başarmış bir liderdir. Bu lidere karşı veya herhangi bir insana karşı aslına bakarsanız fark etmiyor, ağza alınmayacak küfürlerden hele de bir kadına asla ve asla yakışmayacak hakaretlerde bulunmak gerçekten yakışmıyor. Biz insanlık onuru adına gerçekten üzüldük AK Parti Uşak Teşkilatı olarak. Yakıştıramadık. Hele hele bahsi geçen gazeteci mi diyelim artık. Artık hiçbir şey yakıştıramıyorum. Burada sizler basının emekçilerisiniz. <clears throat> Sizler de böyle bir şahsiyetin sizin meslek grubunuzla beraber anılmasından yani gerçekten ar edeceksiniz. Ben buna inanıyorum. Böyle bir kadının nasıl olur da yani en son sahnelediği tiyatroyu da hep beraber izledik. Devletimizin polisinin kendisini kelepçelemediği halde sanki kelepçelenmiş gibi elini arkaya doğru götürüp böyle bir tiyatro oynaması da ayrı bir garabet. Hem kendisi adına hem de ülkemiz adına böyle tiyatrocularla, ağzı bozuk insanlarla bir arada olmaktan gerçekten biz hüzün duyuyoruz. Şunlar hayal kuruyorlar. <clears throat> 1900 <clears throat> 80'li yılların, 90'lı yılların vesayetçi zihniyetin hayalini kuran insanlar bunlar. Beraber <clears throat> televizyonlara çıkıp tiyatro oynuyorlar. Yanlarına almışlar Uğur Dündar'ı, bunun dışarısındaki o 80-90'lı yılların aktif gazetecilerini artık dün yediğini unutabilecek mahiyete gelmiş insanları almışlar. Milletin değerlerine, hem manevi değerlerine hem de liderine hakaret ediyorlar. Dün Uğur Dündar ellerinde kamerayla sokak sokak gezip namaz kılan gençleri arıyordu. Artık şunu iyi bilmeliler. Artık o eski Türkiye yok. Bütün vesayetçi düzenler Allah'ın izniyle, milletimizin iradesiyle, Cumhurbaşkanımızın güçlü duruşuyla tarihe karışmış ve çöp olmuştur. Askeri vesayeti 15 Temmuz'da milletçe, canımızla, malımızla fedakarlık yaparak, sokaklara çıkarak askeri vesayeti tarihin çöplüğüne gönderdik. Medya vesayetini yine tarihin çöplüğüne gönderdik. 15 Temmuz'da 411 el kaosa kalkmış diyen, 15 Temmuz yani 28 Şubat sürecinde 410 akabinde 411 el kaosa kalkmış diyen medya vesayetçileri artık tarihin karanlık sayfalarında yerini almıştır. Bu ülkenin iktidarına birileri talip oluyorsa birilerine hakaret ederek değil, yalan siyaseti yaparak değil, gelecekler bu milletle ilgili vaat ettiklerini, bu milletle ilgili hayal kurduklarını ki varsa hayalleri gelip millete anlatacaklar. Neden anlatamıyorlar? Çünkü bu milletle ilgili düşündükleri, hayal kurdukları bir şey yok. Ondan dolayı ağızları ne yazık ki lağım çukuru gibi. Sürekli hakaret, sürekli küfür içerisindeler. Siz bir tane AK Partili'den, Cumhurbaşkanımızın ağzından, AK Parti'mizin yetkililerinden hakaret içeren, küfür içeren bir şey duydunuz mu? Niye? Biz temiz insanlarız. Temiz insanlara temiz sözler yakışır. Kirli insanlara da kirli sözler yakışır. Pis sözler yakışır. Onlar kendine yakışanı yapıyorlar. Bunu biz biliyoruz. Bundan sonra da yapacaklar. Ancak biz AK Parti teşkilatları olarak <clears throat> hakkımızı hiçbir şekilde kaba kuvvetle veya başka bir şekilde hakaretle, kaba sözlerle değil, hukukun içerisinde, hukuk sınırları içerisinde aramaya devam edeceğiz. Bugün de onun için buradayız. Hukuk önünde az önce ismini saydığım, bahsi geçen vatandaşlar mutlaka ve mutlaka hesaplarını verecektir. Ki zaten hukuk kararını verdi. Sedef Kabaş adlı vatandaş Cumhurbaşkanımıza hakaretten dolayı tutuklandı. Şu anda biz de burada o ve o gün ona eşlik eden siyasetçi kılıklı, ağzı bozuk insanlara yine hukuk önünde hesap sormak adına burada Uşak Cumhuriyet Başsavcılığımız nezdinde soruşturma açılması anlamında suç duyurusunda bulunuyoruz.
Biz yapılan hiçbir kötülüğün, Türk Ceza Yasası anlamında suç olarak kabul edebilecek hiçbir şeyin karşılıksız kalmayacağını inanıyoruz. Türkiye bir hukuk devletidir. Allah'ın izniyle biz hukuk içerisinde haklarımızı aramaya devam edeceğiz. Bizim mücadelemiz kutlu bir mücadele değerli basın mensupları, değerli Uşaklı hemşehrilerimiz. Biz kutlu bir mücadelenin yolcularıyız. Biz bu şerefli milleti, tarihte şerefle yer almış bu milleti yine devletler sahnesine, dünya sahnesine yine şerefle, izzetle lider ülke olarak geçebilmesi için gece gündüz mücadelemizi devam ettiriyoruz, ettireceğiz. Sizler şahitlik ediyorsunuz. İşte arkadaşlarımız, bütün teşkilatımız gece gündüz vatandaşımızın yanında. Bütün zorluklara, kış şartlarına, efendim mesela bütün zorlu şartlara rağmen biz vatandaşımızın yanında olmaya, onlarla hemhal olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bu milletin kendisiyiz. Devşirme fikirler değiliz, devşirme insanlar değiliz. Zihnini bir yerlere teslim etmiş, zihnini köleleştirmiş insanlar değiliz. Biz hür fikirle, hür ve özgür iradeyle bu milleti yeniden tarih sahnesinde lider ülke Türkiye yapmak üzere mücadele ediyor Cumhurbaşkanımız. Biz de onun mücadelesinde sonuna kadar canımızla, malımızla, zamanımızla, her türlü imkanımızla biz Sayın Cumhurbaşkanımızın ve onun kutlu davasının yanında olmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize basın açıklamamıza katıldığınız için başta teşkilatımıza ve sayın basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Bu konunun yakinen takipçisi olacağımızı bir kere daha ifade ediyor ve o suçluları, mücrimleri, cürüm sahiplerini Allah'ın izniyle hukukun içerisinde peşlerinde olacağız ve yakalarını bırakmayacağız diyor. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.